Evet.
Evet. Hareketlilik yok.
Arkadaşlar.
Burada, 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 burada. Burada kalalım. Burada kalalım abi.
Arkadaşlar geniş.
Şöyle geçelim. Gel başkanım. Şimdi il başkanım sen de bir tarafa gel. Bir dakika.
Adem bu çiçek benim.
Mehmet Düm nerede Mehmet Düm? Mehmet Düm.
Geliyor efendim.
Mehmet Düm olmadan olur mu ya?
Abicim, abi, abicim gel gel.
Benim bu fotoğrafı çektirmem
Gel abi tamam. Tamam da sonradan gelip öne geçmek.
Bir
Çekiyorum efendim.
Ya bir de dön böyle çeksinler Burak. Burak çok yakışıklısın.
Buyurun efendim.
Sen gel. Sen adın ne adın? Cemre'yi de çekin bakalım.